Evet, bugün üç Mayıs Pazartesi. Çaybaşı İlküvez burası. Ee, gördüğünüz gibi bugün de e, az önce dediğim gibi pazartesi. Buranın da pazarı olması nedeniyle gördüğünüz gibi kısıtlamanın ardından pazarlar adeta kuş uçmuyor. Pek nadir insanlar geliyor alışveriş yapmaya. Ee, alışverişini yapanlar geri gidiyor. Şu anda gördüğünüz gibi öğlen saatlerinde tıklım tıklım buranın pazarı, gördüğünüz gibi insan seli, bu gördüğümüz yerde insan seli, adeta insan seli yaşanıyordu. Şimdi gördüğünüz gibi pandemiden, kısıtlamadan dolayı şu anda. Evet, bu arada ana cadde üzerine patpat ve diğer araçlar geçişine yasak. İnsanlar alışverişini yapıp alışverişini yapanlar geri gidiyor. Evet, bugün üç Mayıs Pazartesi. on dokuz günlük kısıtlamanın ardından bugün de İlküvez Pazarı olması münasebetiyle görmüş olduğunuz şu alanda adeta insan seli yaşanıyordu. Maalesef kısıtlamanın ardından şu anda vatandaşlar, ülküvezli insanlar alışverişe gelmiyor. Geldiği zaman da her evden bir kişi geliyor, alışverişini yapıyor, geri gidiyor. Şu anda gördüğünüz gibi öğlen saatindeyiz. Ee, alışverişini yapan pek insanlar yok. Nadir insanlar var. Gördüğünüz gibi bir vatandaş da geldi şu anda alışverişini yapmak için.
Evet, vatandaşlar burada alışverişini yapanlar evlerine geri gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi burada da manav tezgahları. Vatandaşlar sosyal mesafe uyarak burada alışverişini sürdürüyor. Evet.